Merhabalar, bugünkü film önerim son zamanlarda karşıma çıkan en düzgün işlerden biri olan 2021 yapımı Netflix filmi The Dig. 7.1 IMDb puanına ve 73 Metascore'a sahip olan ve dilimize Kazı adıyla çevrilen bu yapım hem konusu hem de duygusu çok güzel olan bir dönem filmi. John Preston'ın filmle aynı adı taşıyan 2007 tarihli kitabından uyarlanan bu yapım, geçtiğimiz günlerde sahiplerini bulan 2021 BAFTA ödüllerinde de 5 dalda adaylık almış ancak ödüle erişememişti. Konusu gerçek bir hikayeye dayanan film 2. Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde İngiltere'de geçiyor. Baba mesleği olan kazıcılıkla hayatını kazanan Basil Brown, arazisindeki höyükleri kazdırmak isteyen varlıklı bir kadın olan Bayan Priddy'den aldığı teklifi kabul eder. Yaklaşan büyük savaşın etkilerinin gölgesinde başlayan kazı çalışmalarında İngiltere ve dünya tarihi için büyük önem taşıyan bir keşif yapılacaktır. The Dig, izlerken roman okuyorsunuz hissi veren, sakin sakin ilerleyen çok naif ve duru bir film. Şiirsel ve pastoral bir görselliğe sahip. Bu görselliği oluşturan başarılı sanat ve görüntü yönetimi, iyi oyunculuklarla da beslenince düşük temposuna ve zayıf denilebilecek senaryosuna karşın ortaya izleyicisini hiç sıkmayan su gibi akıp giden bir film çıkmış. Özellikle Ralph Fiennes, ki kendisini Schindler'in Listesi ve Büyük Budapeşte Oteli gibi filmlerden de hatırlayabiliriz, başarılı performansıyla filmin kalitesini arttıran en önemli unsurlardan birisi olmuş. Bugün Sutton Hoo hazineleri olarak adlandırılan ve sadece materyal anlamında değil, temsil ettiği dönemin anlaşılması için de büyük önem arz eden bir tarihi keşfin eşiğinde kendince bir şeyler söylemeye çalışıyor film. Gerçek kişilere dayanan ancak fazlasıyla dramatize edilmiş karakterleriyle ölüm, yaşam ve zaman hakkında güzel noktalara değiniyor. The Dig, arkeolojiye ve tarihe ilgi duyanların, dönem filmi sevenlerin ve gerçek hayattan alınan dram merkezli hikayeleri izlemekten hoşlananların çok beğenebileceği bir film. İlerledikçe dağılan konusu ve nispeten sıkıntılı senaryosu sebebiyle potansiyelinin %100'üne erişemediğini düşünsem de genel toplamda gayet güzel bir seyirlik diyebilirim. Şimdiden iyi seyirler. Videomuzu beğenmeyi, altına yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.